Evet, merhabalar. Bugün 30 Ocak 2024 Salı günü. 46. günün videosu bu. Evet, cümleten merhabalar. Şimdi dershaneye gidiyorum. Akşam 6'ya kadar dersim var. Büyük ihtimalle o saate kadar hiçbir video çekmeyeceğim. Yani buradan böyle bir anda 7-8 saat sonrasına atlayacağız. Şu an saat 10.30. Otobüse binip dersime gireceğim. Şimdi dershaneden çıktım.
Ama ben seni çekerim.
Beni çekecek mi? Boş ver.
Çekeyim.
Şimdi dershaneden çıktım. Türkan'layız. Hava çok soğuk. Şu an saat akşam 6 gibi bir şey. 7-8 saattir dersteyiz. Kafam ufak almadı. Çok üşüdüm. Yoruldum. Eve gideceğim. Yatacağım. Evet, videonun az önce kısmını çekeli yarım saat falan oldu. Hatta yarım saat geçti. Evin oraya yeni geldim. Yani yürüsem daha hızlı gelirdim aslında da. Böyle oldu. Serter aradı, bir de kütüphaneye çağırdı. Çok yorgun olduğumu söyleyip büyük ihtimalle gelemeyeceğimi söyledim. Büyük ihtimalle evde olacağım çünkü hava soğuk. Soğuk havalarda dışarı çıkmayı pek sevmiyorum. Sıcak sıcak evde oturmak daha tatlı geliyor. Bir de bugünlük ders kotamı biraz doldurdum dershaneyle. Ve kar yağmış bugün. Soğuk. Pis, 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 pis. Yavru kedi. Anam minicik. Neyse. Şimdilik bu kadar. Evet, merhabalar. Şu an saat 11'e geliyor. Bugün dershaneye gitmek harici pek bir şey yapmadım. Evde genel olarak oturdum. Normalde akşam kütüphaneye gidecektim ama yorgun olduğum için gitmedim. Dershane zaten 7-8 saat sürdüğü için günümün tamamını yemiş oldu. Büyük ihtimalle bu hafta boyunca böyle olacak. Çünkü sabahtan akşama kadar dershanem var her gün. Bir tek cuma günü yok. O gün de zaten dersim var. O gün ne yaparım bilmiyorum. Belki yine kütüphaneye gittiğim arkadaşlarla buluştuğum akşamlar olur bu hafta içinde. Bu arada bir şeyden bahsetmek istiyorum. Benim bu ilk videolarda hep hedefim vardı bu telefonda ekran süresini azaltmak için Instagram'ı ve oyun oynamayı bırakmak. Oyunu tamamen bıraktım. Neredeyse 2-3 hafta oldu galiba. Belki bir ay oldu hiç girmeyeli. Instagram'ı da epey azalttım. Yani bugünkü Instagram ekran sürem yarım saati bulmamıştır belki. Olsa olsa yani hani en fazla 45 dakika belki olmuştur. İnternetimi bitirdim çünkü. İnternetimi bitirdiğim için bir de üstüne bugün dershanem olduğu için girmemiş bulundum. O yüzden ekran sürem bugün düşük.
Yani oyun olmadığı için o da bayağı bir fayda sağlamış oldu ekran süremi düşürmem açısından. Instagram'da fazla kullanmadığım zaman artık iyice düşmüş oluyor. Çünkü telefonu elime aldığım zaman artık yapacak bir şey bulamıyor oldum. Normalde böyle elime alırdım. Önce bu oyuna girerdim, oyuna bakardım. Ondan sonra oyundan çıkardım, Instagram'da gezerdim. O da sıkardı, YouTube'a girerdim, YouTube izlerdim, video izlerdim, bir şeyler yapardım. Şimdi telefonu elime alıyorum, böyle bakıyorum. Ya ne yapabilirim işte. Artık refleks oldu çünkü. Elime bir türlü o telefon gidiyor. Elime alıyorum. Bakıyorum böyle, oğlum ben bu telefonu ne yapabilirim ki? Oyuna gireyim desem aman diyorum, girmedim bayağıdır zaten. Giresim de kalmadı artık. Çok güzel. <clears throat> Instagram'a girsem dışarıda tabii böyle olduğu için internetim yok. Bir şey yapamıyorum. Böyle geçti yani dışarıdayken. Eve geldiğimde tabii biraz Instagram'da orada burada gezdim. Şu anda da bugün için yapacak hiçbir şeyim kalmadığı için bugün bari dedim erken yatayım. Çünkü çok uzun bir süredir, 1-2 haftadır falan galiba. Evet, 1-2 haftadır falan galiba. Gece 2'de 3'te uyuyorum genel olarak. Bazen tabii erken oldu oluyor. İşte bugün erken uyuma gibi bir <coughs> hedefim var. Saat şu an 11'e daha gelmedi. 2 dakika sonra gelecek tabii. 11'e geldi diyebilirim artık. İşte videonun editi derken, paylaşması derken de belki 20 dakika, 30 dakika kadar sonra uykuya hazır bir şekilde olabilirim. Uyku düzeni bozulduğu zaman bütün her şey bozulduğu için en başta benim hayatımda bunu düzeltmem gerekiyor. Bu aşk meşk işlerini şu an hayatımdan çıkardım. Tabii noktayı böyle hoş olmayan bir şekilde koymasam iyi olurdu ama en azından ara verdim diyeyim. Tabii karşıma kusursuz biri çıkarsa niye hayır diyeyim ki? Neyse, bunlar şimdinin konusu değil. Evet, şimdi bu videoyu bitiririm, editini yapar, yatarım. Neyse. İşte bugün böyle boş bir gündü. Bir tane videom vardı böyle günümün boş geçtiği bir video. Video 600 mü izlenmişti? Öyle bir şey olmuştu. 600 küsür izlendi. O gün hiçbir şey yapmamıştım. <clears throat> Ama onun aksine böyle çok şey yaptığım, gezdiğim, tozduğum, editine böyle 2 saatim, 3 saatim verdiğim videolar hiç izlenmiyorken o video 600 izlenmişti. Umarım bu da öyle olmaz. Yani bu çok izleneceğine ötekiler izlensin. Bu videoda hiçbir şey yok. Neyse. Zaten izlenmesi için çekmiyordum bunları. En başında söylemiştim. Bu izlenmesi sadece bana öylesine keyif veriyordu.
Yani kanal açıklamasında da yazdığı üzere ben bu videoları kendime çekiyorum. İleride kendimi izlemek için çekiyorum. Bana bir anı kalsın. Beni sevenlere ben öldüğümde bir anı kalsın diye çekiyorum. Evet. Bugünü bitirelim. <clears throat> 46. günün videosunu izledik. Bugün 30 Ocak 2024. Salı günü. İzlediğiniz ve izlediğim için kendime ve sizlere teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın. Sevgiler, saygılar.